Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars hesabımı geliştiriyorum. Part iki. Ama arkadaşlar geçen önceki partta bir sorun olduğu için videonun tamamını yükleyemedim. Bayağı kısa bir kısmı yüklendi. Normalde o video on yedi buçuk dakikaydı. Ama sadece beş dakikasını yükleyebildim. Arkadaşlar bu videonun tamamını yükleyebilirim diye düşünüyorum. Evet. En son El Primo'yu El Primo'yu açmıştım arkadaşlar. Tabii orası kayıtta olmadı da. Şimdi El Primo'yu seçiyorum. Bir tek hesaplaşmaya girelim. Yani yükseltmesiz girdim. İnşallah başarısız olmam. Ama yani olmam gibi duruyor. Ne bileyim, El Primo güçlü bir karakter. Yani diğer karakterlere bakarsak şimdi bir tek Bo sorunlu. Sorun yapar yani bizim için. Onun dışında diğer karakterleri bence yeneriz. Çünkü El Primo çok iyi bir karakter yani. Ne bileyim, çok hasar veriyor, çok canı var. Yani ama benim en sevdiğim karakter Frank ama. Hem çok hasar veriyor hem de ekstra fazla, aşırı fazla canı var. Ama ultiyi basarken biraz sıkıntı olabiliyor. Yani tam ultiyi basıyorsun. İşte havadayken başka birisi ulti basıyor. Senin ulti işi komple bozuluyor. Al sanki ne cesaret yanıma geldi Brock'la. Allah'ım yarabbim. Herhalde oyuna yeni başladı. Yani internetim gitti. Neyse ya. Arkadaşlar hemen çözüyorum internet sorununu. Bekleyin bir dakika. Diyeceğim, gerek kalmadı. Ha, Jackie. Ben bunu içinden geçerim. Gel buraya. Ben en sevdiğim karakter Frank demiştim. Ondan sonra da El Primo gelebilir ya. O da iyi karakter. Ah, yanıma geldi bu da. Aslında ne kadar acemi. Tam ultiyi basacaktı. Bakın fark ettiyseniz ultiyi bastım ben de. Ultiyi bassaydı zaten büyük ihtimalle bir böyle bir otuz saniye daha fazla uğraşırdım. Yanlışlıkla elim çarptı, girdim. Bari alalım girmişken ödülümüzü. Şimdi bir maça daha giriyorum. Arkadaşlar sizin Brawl Stars'taki en yüksek kupalı hesabınız hangisi? Ya da en yüksek kaç kupaya ulaştınız? Benim en yüksek kupalı hesabım on beş bin. En yüksek ulaştığımda yanlış hatırlamıyorsam on altı bin küsür. on beş bin küsür tabi. Tam aa, Kote aynı yükseltmelere sahibiz. Acaba kim kazanacak? Bak hazır Barley ona hasar verdim. Aa, ultiyi çekti ama direkt yok ettim. Nasıl o Barley'nin yanına gitmek de saçma, gitmesi saçmaydı çünkü yani onun yanına gelip direkt öldürdüm onu. Barley onun canını azalttı.
Oho. Arkadaşlar bir önceki bölümde çok saçma bir şey yaşamıştı. Bo ve ben birbirimizi öldürdük aynı anda ve ikinci oldum. Ben çok yaşıyorum o durumu da. Bence onun düzeltilmesi lazım. İkimiz de birinci olalım. Ya ne olacaktı sanki? Allah yine Bo'yla kaldım şuraya. Hayır ya. Ya bu boğalara uyuz oluyorum ben ya. Ya millet ne ara Bo kazandı birader? Azıcık kupam var. Karşıma gelenlerin boğusu var ya. Bir yükseltme yapayım ben bunu. Ya şu star yolda neyse. Yanlışlıkla ona girip duruyorum. Oo, bir sürü yükseltme yapabilirim. Ama iki taneyle yetineyim şimdilik ya. Çok yükseltmeye gerek yok. Yani sonradan mesela işim yani işimiz düşebiliyor. Ya işimiz düşebiliyor. İhtiyacımız olabiliyor o şeylere, yükseltme yaptığımız şeylere. O yüzden işte fazla kullanmaya gerek yok onlardan. Ha şuna bak, Nita'ya bak. Gariban. Gel sen buraya bir. El Primo bu da herhalde. Evet. Ama benim şu an kaçmam lazım. Yanında da Jackie var. Neyse bunlar beni yakalayamaz rahat. Hatta şuradan bir şey alayım. Artık yük mü enerji mi? Kimisi yük diyor, kimisi enerji diyor. Ben ikisini de diyorum. Yük alayım. Şimdiden altı savaşçı kaldı. Aa Brock. Burak. Shelly var. Aslında uğraşsam içinden geçerim de şimdi. Gerek yok. <laughs> Yanıma geldi, ne yapayım? Hayır, ultisini basabilirdi. Bu Poco'larda ne oluyor ya bu Poco karakteriyle oynayanlara? Ha, yine Bo'yla kaldım hesaplaşmaya. Birader neymiş şu bu? Ama şimdi bence ben kazanırım diyecektim. Kazandım zaten. Kolay oldu. Yorulmadım. O kazanma serisinden artı beş kupa. on beş kupa kazanıyorum. Çok iyi. Bir arkadaş isteğim var. Şimdi kabul etsem mi etmesem mi? Ya bilmiyorum ya. dokuz yüz üç kupası var. Gale'i var adamın ama ya. Gale'i nasıl aldıysa artık şimdiden bir şekilde almış artık. Nasıl çıkardıysa. Bu star hediyeleri kutulara göre çok daha kötü ya. Kutulardan karakter gelme olasılığı star hediyelerine göre daha yüksekti. Böyle iyi karakterleri çıkarabiliyorduk da. Ben bir keresinde bir efsane bir star hediyesi açtım. Beleş. Çok heyecanlıydım. Sonra bir karakter dönmeye başladı. İyice heyecanlandım. Ne çıktı dersiniz? Kostüm. Efsanevi bir de ya.
Şuradaki kutuyu da alayım. Burada bir Nita var da. Artık yanıma gelirse. Brock. Allah. O şurada millet milleti yedi. Ben şu enerjiyi bir alayım. Gel buraya. Arkadaşlar bu arada ultinizi gerekmedikçe kullanmamak daha mantıklı bir çözüm. Adamın azıcık canı kalmış. Bir vuruşta ölecek. Yani ulti kullanmak mantıksız öyle bir durumda. Bu da öleceğini bildi ya. Çok çok fazla yüküm var. Çok can, çok hasar. Öleceğini bildi, öyle bekledi. Kaderine şey yaptı. Aha Brock. O kesin kazanırım. Bir sürü canım var. Bu da bir cesaret üstüme geldi. İnsan uzaktan vurup kaçmaya falan çalışır. Aa, star hediyesi. Aynen kardeşim. Karakter gelecek. He. Şu mücevherler çok işe yarayan şeyler mi ya? Mesela bir dükkana bir gireyim bakalım. Mesela mücevherlerle mesela yüz mücevher iyi mi? Bana beleşe yüz mücevher verdi. Aa bakın efsane star hediyesi. Bunu açmıştım. Bir daha açıyorum. Biraz kasıyor tabii. Aa bakın. Oha karakter. Frank! Allah'ım yarabbim. Frank geldi. İnanamıyorum. En sevdiğim karakter. Oha! Frank geldi. Bu ne? Hiper şarj çifte. Neyse bilmiyorum da. Uy Frank geldi ya. Lan vay be. Hayır efsanevi star hediyesine de daha demin hakaret ettim kötü şeyler geliyor diye. Ama dediğim gibi yani açtım bir kere kostüm geldi. Şimdi efsaneviden de o gelmesini beklemezsiniz değil mi? Tamam şimdi ödüllerimi alayım arkadaşlar. Hemen star hediyesi var. Kesin kötü bir şey gelecek. Ender, süper ender. Dediğim gibi. Ender. Dediğim gibi. Bir de kredi alıyorum size şey için. Evet şimdi arkadaşlar bir de oynayacağım. Direkt tek hesaplaşma. En iyisi tek hesaplaşma ya. Çok kupa kazandırıyor. Tabii Frank'le bana göre tabii e, savaş topu daha iyi. Savaş topunda çünkü Frank'le yani daha kolay kazanabiliyorsunuz. Öyle bir şey var. Bu arada oyunun sesini de biraz kısayım. Hadi.
Aa, Zeki. Aynen kardeşim, yenersin aynen. Yenilmem de çok saçma olurdu. Aa, ultim var. Allah kaç. Burada da bir Brock var. Yiyin birbirinizi. Şurada bir aha birisini gördüm. Aa, El Primo. Yeneceğim ki. Deyip yenilmeyeyim de. Allah Allah. Hayır hayır. Of be. Beşinci oldum. Ya of ya. Şimdi şu şey de alayım hemen, kupa yolunu. Elmas kapmaca açmışım. Bir tane daha var, star hediyesi. Ha, kredi var. A J maçı. Oley. Ne kadar mutlu oldum. Yeni bir ender açacağım. Daha, daha doğrusu açılıyor. E, Po koymuş. E, direkt zaten yetti kredim. Yeni bir süper ender. Jackie. Tamam. Şu ne? Takım etkinlikleri diyor. Ya nasıl? Knockout gibi mi? Neyse ya, boş verin. Ben maç yapayım. Hemen. Bazen Brawl Stars'ta kişi bulmak için çok zorlanıyor Brawl Stars ama şimdi mesela çat diye on kişi buluverdi. Artık niye öyle oluyorsa. Hemen kutumuzu alalım. Sizce bu El Primo kimden esinlen, esinlenerek yapılmış? Bence direkt Rey Mysterio ya. Maskesi, dövüşçü olması falan. Ha, dövüşçü olursa yine şey deriz de yani maskesi var adamın. Direkt ben Rey Mysterio'yum diye bağırıyor. Sen gel bakayım buraya. Şurada kutuyu da alayım. Arkadaşlar ben daha çok bunlara kutu diyorum. İçinden çıkanlara da enerji demeyi tercih ediyorum. Daha mantıklı oluyor. Allah hayır hayır hayır. Hayır. Yanında da Bo var. Nefret ediyorum senden Bo. Tabii benim olunca iyi de rakipte olunca şimdi o kötü oluyor. Yiyin birbirinizi oğlum. Kesin Bo alır. Aa, dediğim gibi. Bo aşırı güçlü bir şey. Nefret ediyorum. Aa, ne oldu lan? Havalara girme hemen. Gel lan sen de buraya. Seni de bir yiyeyim ben. Bakalım hangi karakterle kaldık. Bence yine Bo'yla kalmış olabiliriz. Arkadaşlar bu arada benim en çok kaybettiğim karakter Barley. Ya ama yani seçtiğimde kaybettiğim bu arada. Yani başka bir anlama da çıkıyor şimdi.
Yenildiğim anlamına da çıkıyor. Hayır. Yani karşıma gelince Barley direkt öldü. Direkt zaten yok ediyorum ben Barley'i. Bu kazanma serisinden var ya, ekstra kupa almak çok iyi ya. on alacağımı on beş alıyorum. E zaten iki üç maç kazanınca kazanma serisi oluyor direkt. Öyle biliyorum yani ben. Karakterlere bakalım. Klasik Bo var. Allah'ım yarabbim. Artık Bo gelmesin. Bo'dan nefret ediyorum. Bo kaldırılsın. Çok eski bir karakter herhalde Bo. İlk çıktığında varmış. El Primo da ilk çıktığında varmış. Aa bakın. Barley. Gel buraya. Seni bir yiyeyim. Aa Barley. Üstüme mi geliyorsun sen? Ay bir sen büyüyünce büyüyeceksin de beni mi yeneceksin? Hiç yükseltmesi de yok herhalde. Aşırı az canı vardı. Tamam ben bir iyileşeyim hemen. Allah kaç. Evet tamam, o bana saldırmadı. Bir ultiyle bir atlayayım üstüne. Oba. O tam da cuk diye kucağına atladım ha. Ya hayır, ulti boşa gitti ya. Arı boğa kostümü vardı. Ben bu kostümlere yani pek şey vermiyorum ya. Mesela pahalı bir kostüm almak bana saçma geliyor. Ama şey ultra sondajcı Jacky kostümü de aşırı iyi yani. Ama yine de çok pahalı yani. Onun için elmas biriktirilmez. Nerede lan bu? Ha şurada büyük var, hemen alalım. Ha, nerede bu hesaplaşmaya kaldığım adam? Aha buradaymış. Ha direkt bitti. Ya gelmiş bana puan ver diyor kardeşim. Ben de asla dedim yani. Niye puan vereyim ki? iki bin on yedide çıkmış bir oyuncusun sen. Seni bilmeyen mi kaldı da? Bu Star Yolu neymiş ya? Hiç keşfetmedim ben bunu. Ne diyor? Brock Barley diyor. Açılma sırasındaki diyor. Sonra buradan Bo var. Bo ya da Ems. Direkt Bo'yu alırdım yani. Bo çok iyi. Ems de iyi. Ems çok gıcık edici bir karakter. Ultiyi bir basıyor, yanına yaklaşılmaz oluyor. Sonra da ölüyorsun. Hele hele düşük canlı bir karakter seçtiysen. Seçtiysen. Aa, şurada Barley var. Barley'i öldürmek çok hoşuma gidiyor. A S M R videosu gibi geliyor. Hayırdır sen? Sen hayırdır. Dibime mi geliyorsun? Kendini bir şey mi sanıyorsun sen? Kaç kaç. Daha ilk baştan iki kill'in herhalde ikisini de ben yaptım. Öyle hatırlıyorum. Aksanım da pek yerinde değil herhalde. <clears throat> Yani şu son, son günlerde hastayım var ya, boğazımdan bir garip ses geliyor. Sesim bir değişik. Hatta günlerde değil. Son bir, bir iki haftadır hastayım.
on bin canım var. Aa, Barley. Gel buraya, seni kesmem lazım. Oh. Ay, yiyin birbirinizi önce. Siz yiyin mi birbirinizi? Ben El Primo alır diyorum. Diyeceğim kaçtı. Neyse sen bir gel. Gel abi, Allah'ın Allah rızası için gel. Ya hayır. Gerçi direkt benim on yüküm var. Hehehe. Çok gıcığım. Bu aslında var ya, bu oyunda yani Brawl Stars'ta ileri görüşlü olmak da önemli. Yani rakibin nereye gideceği. Oğlum sen böyle kaçıp duracaksın mı? Yok. Burada dur bir. Zaten elinde sonunda yok edecektim de. O işte kaçmayı tercih etti. Bir yerden sonra da durdu ama çok sıkıntı değil. Şuradan kupa yolundan ödülüm dolu. Onu bir alayım. Aldık. Şimdi arkadaşlar bu arada benim başka bir hesabımda Frank var. Diğer karakterlerim çok nadir. Hatta neredeyse hiç dört yüz kupa olan yok. Ama Frank'in beş yüz küsür kupa. Ya Frank'i o derece seviyorum. Ama Frank çıktı ama şimdilik bir El Primo ile bir El Primo'yu normal kupa sayısına ulaştırayım. İnternetim gitti. Bu durum çok gıcık edici bir şey. Hayır. Aç. Bekle, ben bir bekleyeyim de belki internetim gelir. Hayır ya, yanında da Bo var. Şuraya saklanayım. Aa, Lolo. Lolo ne lan? Şive gibi Lolo. Uuu, hemen hayvan gibi yük toplarım. Hayır. Arkadaşlar bir dakika, ben hemen internetimi... Arkadaşlar interneti düzelteyim derken öldüm, öldüm ya. Hem de Barley'e. Of ya. Tamam. Şimdi kulüp kaç kupada açılıyordu? Ona hemen bakıyorum. Kulüpler dört yüz kupa. Arkadaşlar ben bir kulüp gördüm. Kulübün o kadar çok kupası vardı ki bayağı bir böyle altı yedi basamaklıydı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi altı basamaklı kesin de yedi olduğundan emin değilim. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Jesse.
Uuu, ucundaydım. Neredeyse ölüyordum. Tamam, onlar birbirini öldürsün. Sen Barley gel bakayım. Hayır ya, bir de bir, ne, ne cesaretse dibime geldi. Hayır hayır hayır. Oh. Hayır oğlum, ben bu internette nasıl oynayacağım? Kusura bakmayın arkadaşlar. Happy. Mutlu bir insanmış. Adını Happy koymuş. Acaba Brawl Stars'ta adı Happy olan kaç kişi vardır? Bence bayağı vardır. Abo. Lan bu ne ara kaçtı? Bekle lan sen. Şuraya bir gel hele. Gel hele gel gel. Bu da neymiş arkadaş? Kaçıp durdu. Sıkıyorsa gel lan. Aha. Allah'ım yarabbim ya. Sanki duydu beni de geldi. Ender, süper ender. Biz bu star hediyeleri nereden kazanıyoruz ya? Bir yandan maçtan çıkıyorum böyle. Bitiyor maç. Direkt karşımda bir star hediyesi duruyor. Anlamadım neden var onlar. Nereden kazanıyoruz? Kim kazandırtıyor? Ben tek hesaplaşmaya giriyorum. Adam bir, birlikten kuvvet doğar diyor. Çok saçma.
Tamam, dinlemem lazım.
Evet.
Belki on dakika sonra.
Arkadaşlar bir sorun oldu. Durdurmak zorunda kaldım. Videoyu devam ediyoruz kaldığımız yerden. Yeni maça başlamadım bu arada. Aynı maçta ölmek üzereyim. Ya yine internetim gitti. Şurada Poco var. Ya ya hayır hayır ya, öldüm ya. Kesin öldüm. Ya bu kötü internet dünyanın en kötü şeyi ya. Çık ya. Niye, niye internetim kötü ki ya? İyi olması lazım. Bir dakika arkadaşlar. Ben hemen internetimi düzeltiyorum. Yani tabii düzeltebilirsem. O da bir... Arkadaşlar çözebildim mi çözemedim mi bilmem ama bir şeyler yaptım artık. İnşallah çözmüşümdür. De pek de çözmüş gibi değilim. Of ya. Arkadaşlar çözdüm. Bir dakika. Arkadaşlar çözdüm. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Oyuna girdi bir anda. Ve şimdi maça başlayabiliriz arkadaşlar. İnşallah internetim iyidir. Kusura bakmayın böyle kötü internette bir video çektim ama yapacak bir şey yok. İmkanları böyle.
Ya çıktım bir maçta da bu olmasın ya. Cesarete bak. Dibime geliyor Jesse. Aslında bu El Primo ile yük toplam toplamak aşırı önemli değildi. Şimdi karşıma Bo falan gelir. Yüksüz ba- başa çıkamam onunla. Çıktım her maçta en az bir tane Bo olmak zorunda. Yazılı olmayan kurallar. Ama Barley. Adaymış adı. Hayır, o da El Primo. Hayır ya. Ucundan ya, o yumruk gelmeseydi ikinci olurdum. Ya belki de birinci olurdum. Ben şu profilimi bir değiştireyim değil mi ya? Çok çirkin duruyor. Olmayan karakter yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Frank yapacağım. Nerede Frank? Heh. Tamam. En sevdiğim savaşçı Frank. Bu ne? Saygın. Ünün iyi durumda. Aşamalı modda ünün. Savaşlarda saygılı davranmak. Ününü koruyabilirsin. Çok fazla ceza alırsan aşamalı maçlardan uzaklaştırılırsın. İyi de nasıl yani? Nasıl saygı duyabilirim de rakibi? Anlamadım ki. Ama neyse ya. İyiymiş ya. Gerisini boşver. Arkadaşlar bu maçtan sonra videoyu bitireceğim. Uzun oldu biraz. Şurada birisi var. Ha, Jackie. Hayır ya ulan. Dibindeki Jackie'yi atlamıyorum. Bu ultiye var ya. Nişan almak yerine direkt basınca çok sıkıntı oluyor ya. Boşa gitti ultim değil mi? Neyse Brock'tan doldururum bir şeyleri diyeceğim. Abo boya kaldım. Gel lan buraya. Senden intikam, alınacak bir intikamım var. Ha, çek beni üstüne de iyice vurayım seni. Vurayım sana. Gel lan artık. Ya ne kadar gıcık. Heh, işte böyle öldürsün lan. Boşa ateş ettim, canım dolmadı ya. Şurada bir ayı var. Demek ki burada bir yerde Nita var diyecektim şurada. Oğlum uzak dur lan benden. Ayıyı öleceğim neredeyse. Ben şurada bir durayım da bir canım da olsun. Bunlar yesinler birbirlerini. Bence Nita alır.
Hayır. Ulan şu uyuz oluyorum şu El Primo'nun ultisine ya. Kaç lan kaç. Bir de ulti bastı, kendine canı doldu. Hey. Lan kaç lan. Lan kaç. Hayır hayır hayır, yüz altı canım kaldı, kaç. Oh çok şükür. Gel lan. Çok sinirliyim sana. Allah Allah. Evet. Şu arkadaşlar. Gerçi dur. Şimdi şu diyecektim ki şu El Primo'yu bir iki yüz yapalım sonra Frank'e geçeyim diyecektim. Ama videoyu bitireceğim demiştim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.